Durdur arabayı.
Aman söyle ona çenesini kapatsın artık.
Tuvalete gitmem lazım.
Buluşma noktasına ne kadar kaldı?
Az bir yolumuz kaldı efendim.
Biraz daha beklemek zorundasın.
Evet, buradan. Daha ileride.
Ne kadar kaldı?
yirmi dakika. Şu tarafa git.
Dur! Aman ipi getir. Aptal biri değilim, anlamışsındır. Ya da kaçmana izin verecek kadar sorumsuz. O yüzden ellerini bağlayacağım. Git.
Tanık arabada. Onu tutuklamanızı istiyorum. Kendisi tek tanığımız ve oldukça önemli. Hayatı tehlikede. Sakın bir an bile yalnız bırakmayın onu. Onu nereye götüreceğinizi Aman size söyleyecek. Aman, sen bu arabayla gidersin. Hadi.
Baş üstüne. Efendim, Rudra amirimin arabası beni izliyor. Her şey yolunda.
Efendim? Efendim iyi misiniz?
Aman. Aman kız.
Hayır, olamaz. Kız ölmüş olmalı efendim. Komutana ne söyleyeceğiz şimdi efendim?
Nereye götürüyorsun beni?
Kes sesini, sadece koşmaya odaklan.
Evlilik kolyemi düşürmüşüm.
Saçmalama da yürü.
Hayır.
Ne?
Her şeyimi elimden aldın zaten. Yeter artık.
Bu saçmalıklar için vaktim yok benim. Yürü.
Bırak beni. Bırak beni. Seninle gelmeyeceğim. Hayır, bırak. Bırak.
Bana bak. Şimdi beni dikkatli dinle. Çünkü bir daha tekrar etmeyeceğim. Bütün dünyada yaşamanı isteyen bir tek benim. Anladın mı beni? Yaşamanı istiyorum. Ama sen artık bir ölüsün.
Önce hayatımı mahvettin. Şimdi korumak mı istiyorsun? Kocamı, yakınlarımı öldürdün.
Kork benden. Nefret et istersen. Varlığıma tahammül etmek zor, öyle değil mi? Bu korku, nefret ve tahammülsüzlük çok önemli. Çünkü bu hem benden asla ayrılmamanı sağlayacak hem de hayatta kalmanı. Şimdi yürü.
Bırak beni! Bırak!
Yürü!
Bırak dedim!
Şunu giy. Acele et.
Aman. İnsanları istediğimize inandırmayı başardık.
Evet. Bütün B S D yetkilileri kızın, yani şeye inandılar. Parvati...
Açık açık söyle aman. Öldüğüne inandılar, öyle değil mi? Aman!
Evet efendim, arabanın havaya uçtuğunu gördük.
Kızın öldüğünü de.
Kimse o arabanın içine cansız manken koyduğumuzu anlamayacaktır. Güvendiğim o doktor otopsi raporunu çoktan hazırlamış. Herkes patlamanın gerçek olduğuna inanacak. Yani Parvati'nin öldüğüne de.
Ben... Ben öldüm mü yani? Bütün... Bütün yakınlarım öyle mi bilecek? Öldüğümü düşünecekler. Paroları öldü sanacaklar.
Hayır Parvati. Gitme, dur.
Bırakın beni.
Parvati.
Öldürün. İsterseniz öldürün beni. Hem zaten bütün dünya beni öldü bilmeyecek mi artık? Ben onların gözünde çoktan ölmedim mi?
Tecavat öldüğünü düşündüğünden beri hayatın tehlikede değil. Seni ondan korumanın tek yolu buydu. Bana başka bir çare bırakma. Kapıyı aç.
Onu nereye götürüyorsunuz?
Bir yer vardır elbet. Şu doktor ne oldu? Bulundu mu?
Ben de size onu söyleyecektim. Yetkililer onu bir saat önce tutuklamışlar. Ama konuşturmadan önce o çabuk davranıp yanındaki siyanürü içip intihar etmiş.
Operasyon başarılı oldu o zaman. Bütün dünyanın gözünde bu kız artık yaşamıyor.
Baba bırak beni. Lütfen bırak beni baba. Baba lütfen. Lütfen bırak. Baba lütfen. Lütfen bir yere gitmek istemiyorum. Lütfen baba lütfen. Ben burada kalmak istiyorum.
Yürü!
Lütfen baba.
Abi, abi. Madem gelmek istemiyor, bırak kalsın çocuk.
Amca lütfen ikna et onu. Buradan ayrılmak istemiyorum amca.
Kalıp ne yapacaksın onu söyle.
Annemi bekleyeceğim. Dönüp de beni burada bulamazsa ne olur?
Rudra yeter! Annen gideli tam bir ay oldu. Bir ay. O buraya dönmeyecek. Seni ikna etmeye çalışmaktan yoruldum. İnsanların sürekli akıl vermesinden sıkıldım artık. Senin sürekli ağlamandan ve annem diye tutturmandan da bıktım artık. Yeter, kes artık. Şimdi buradan gidiyoruz. Anladın mı? Gidiyoruz o kadar. Yürü.
Bravo sana Dilşer. Bu kadar düşünceli biri olduğunu doğrusu bilmezdim.
Ben de bıktım. Bıktım senden. Bana hep patates yemeği yediriyorsun. Sen istiyorsan git ama ben hiçbir yere gitmiyorum. O kadar.
Rudra!
Rudra, yanıma gel canım.
Yalvarırım onu ikna edin.
Rudra, ben hem amcanın karısı hem de annenin ablasıyım. Öz ablasıyım. Ben anneni bu evdeki herkesten iyi tanırım. İstediğini yapar. Ona hiç kimse engel olamaz. Ailesini düşünmesini nasıl beklersin? O yüzden lütfen canım, onu düşünerek kendini üzme artık. O senin babanı ne yazık ki hiçbir zaman sevmedi. Ne onu ne seni.
Mohini, o bir çocuk, onunla nasıl böyle konuşuyorsun?
Çocukları da Allah yaratmadı mı? Gerçeği saklamanın anlamı ne?
Hadi.
Rudra oğlum, için rahat olsun, tamam mı? Annen olur da bizim evi ararsa ben ona Jaipur'da olduğumu söyleyeceğim.
Amcam beni yakalayamaz ki.
Seni küçük canavar. Önce üstünü değiştirsene, sonra da bir şeyler ye, karnını doyur hadi. Yoksa bak babana şikayet ederim seni.
Tamam tamam tamam.
Hadi hadi dedim, hadi hadi.
Tamam.
Bence biraz daha zerdeçal koyalım.
Ne yaptın sen yine? Kaç kere de söyledim değil mi? Dinleyen kim? Sana diyorum. Zerdeçal'la duygusal bir bağın mı var? Neden o kadar yumuşak dövüyorsun? Ver, ver onu bana. İşte. Böyle.
Anne. Bakın.
Aile üyeleri hariç herkes dışarı çıksın. Dışarı. Üçe kadar sayacağım. Bir.
Anne. Bu, bu adam kim?
İki.
Bakın, beni dinler misiniz? Bu evde şu an bir erkek yok.
Dışarı.
दिल की धड़कन सुनी।